Sen niye inanmıyorsun bana? Bak yemin ederim yalan falan söylemiyorum ya.
Ee, işiniz uzun sürdü galiba. Ben de o sıra buraları halledeyim dedim.
Çok güzel olmuş gerçekten. Ellerinize sağlık.
Ee, o zaman hazırsanız başlatıyorum. Başlatıyorum.
Yalan söylüyorsun Zeynep. Ben adım...
Oo Berkay, nerelerdesin oğlum sen ya?
Paşam. Hoş geldin.
Arabayı uzağa park etmiştim. Biliyorsunuz. Mahalledekiler görmesin diye.
Yürüyerek de gelemiyor paşam. İncirleri falan dökülür. <laughs>
Yok, ondan değil.
Hayda. Bu ne şimdi?
Bitti. İddiayı sen kazandın. Kaybettim.
Oğlum saçmalama, olur mu öyle şey ya?
Nereye birader ya?
Ya Berkay, beklesene oğlum. Abi niye böyle yaptı ya? Alt tarafı bir iddiaya girdik ya.
Ah eşek kafalı ben ya. Çorba yapacaktım sana.
Kimsin lan sen?
İmdat! Kimse yok mu? Yardım etsin, imdat!
Kes lan bağırmayı! Bana doğruyu söyle. Kimsin sen? Üçe kadar sayacağım. Bana doğruyu söylemezsen çekerim tetiği. Bir, iki, üç.
Dur! Dur, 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 dur. Yalvarırım yapma, dur. Dur. Saçmalama, ne yapıyorsun sen ya?
O zaman bana doğruyu söyle. Ne istiyorsun benden?
Hicran denen karın ağrısını hayatından çıkarmanı istiyorum. Ya ikimiz de aynı taraftayız be adam. Sen nasıl anlamıyorsun ya?
Ne derdin var onunla? Ne alıp veremediğin var senin hicranla?
Hicran denen kadını evimde istemiyorum. Ayağıma dolanıyor. Seninle işbirliği yaparsak ikimiz de amacımıza ulaşmış oluruz.
Nasıl bir işbirliğiymiş bu?